Bu bağlamda aslında şu anda inovasyonun tanımını incelediğimiz zaman yani insanlarda en çok teknolojiyle bağdaştırılmış bir tanım var. Belki burada inovasyonun en çok faydalanıcıları diyebileceğimiz ya da inovasyondan en çok fayda sağlayanlar kesiminden bir tanımın insanlara belki topluma empoze edildiğini düşünürsek genelde teknolojiyle bağdaştırılıyor. Yanlış mı düşünüyorum? Dolayısıyla buradan bir teknoloji, inovasyon ve teknoloji ilişkisine geçiş yapabileceğimizi düşünüyorum. Bu benim için son 4 dakikamız efendim, ilk bölümün sonu için. Şimdi ben size inovasyon ve teknoloji arasındaki ilişki hakkında sorumu yöneltmiş olayım. Buyurun.
Şimdi bir kere tabii hepimiz cep telefonlarını görüyoruz, radarları görüyoruz, uyduları görüyoruz, ilaçları görüyoruz. Tamamı teknolojik inovasyon kategorisinde. Fakat şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim ki inovasyon teknolojik olmak zorunda değil. Teknolojinin icat edildiği Ar-Ge aşamalarını da içinde bulundurması gerekmiyor. Bunun için hem hızlıca bir inovasyon tanımına şöyle bir geri dönmekte fayda var. Ben resmi tanımı yapmayacağım ama çok sevdiğim bir tanım var. Belki arasındaki ilişkiyi kurmamıza yardımcı olur. Finlandiya eski başbakanı Esko Aho vardır. Kendisi tabii başbakanlığı bıraktıktan sonra inovasyon, eğitim falan gibi konularla çok yoğun ilgilenir olmuş. Kendisi diyor ki Ar-Ge parayı bilgiye çevirmekken inovasyon bilgiyi paraya çevirmektir diyor. Evet, doğrudan birebir olması gerektiği gibi yansıtmıyor olabilir ama bence çok güzel ve pratik kullanışlı bir tanım. Bizim teknoloji dediğimiz şey paranın bilgiye çevrildiği Ar-Ge ve onunla bağlantılı süreçlerle ilişkili. İnovasyon ise buradan faydaya giden yol. Yani aslında böyle bir ayrımı tartışmakta fayda var. Şimdi inovasyonun özünde bir değer üretmek var. Yani üretilmiş yeni bilgiyi alıp yeni ürün ve süreçlerin geliştirilmesinde kullanmak ve bunun ticari olarak, ticari bakış açısı bunu gerektirir. Ticari olarak gelir elde etmek üzere firma tarafından kullanılmasıdır. Teknoloji bir araç olarak inovasyonun içinde bugünlerde fazlasıyla belirleyici. Çünkü teknoloji bilginin, ki endüstriyel bağlamda bilginin tasarım, üretim ve kullanımında, işte ürün ve hizmetlerin tasarım, üretimi ve kullanımında bir şekilde amaçlı uygulaması veya bilinçli uygulaması olarak ifade edilebilir. Tekrar etmek istiyorum. Her inovasyon içinde derin teknoloji barındırmak zorunda değildir. Her biri içinde veya öncesinde Ar-Ge barındırmak zorunda değildir. Mevcut teknolojiler, mevcut bilgiyi sentezleyerek ve bunu bir şekilde uygulamaya alarak, değer yaratarak inovasyon gerçekleştirmek mümkündür. Benim ikisi arasındaki en temel söyleyebileceğim şey bu. Fakat firmaların dünya için yeni olup olmadıklarına bakmaksızın kendileri için yeni olan ürün tasarımları ve üretim süreçlerinde ustalaşıp bunlara uyguladıkları sürece de teknolojik inovasyon diyoruz.
Bunu çok basit bir örnekle örnek verip teknolojinin ne anlam ifade ettiğini en azından finansal bir örnek hemen bu bölümü kapatalım istiyorsanız. Şimdi yıllar önce bir yazı okumuştum. Antalya'ya insek diyordu o yazı. Biz kıyıdan işte kum alsak iyi bir plajdan, bu kumu direkt biz 7 dolara ya da 7 sente kilogramını satarız. Kilogramı 7 sent. Biz bu kumun içine teknoloji paketlesek, yani bilgi paketlesek ve cam yapsak kilogramını bu camın 1 dolar 5 sente satarız diyordu. Fakat biz daha çok dersimizi çalıştık, daha çok bilimle, teknolojiyle uğraştık ve bu kumun içine daha fazla bilgi paketledik ve silikon çip yaptık. Kilosunu 1800 dolara satarız diyordu. Aslında ham madde kum, aralarındaki fark teknoloji, yani içlerine paketlenebilen bilgidir diyerek ben bu bölümdeki sözlerime son vermek istiyorum.